Bu boyunların ileride nasıl eğileceğini göreceğiz.
Siz peygamberinizin önünde de eğilmez misiniz?
Allah'ın kulu Hazreti Muhammed bize böyle öğretti. Biz Allah'tan başka kimsenin huzurunda eğilmeyiz.
Peki ya Muhammed'in mucizeleri nerede Cafer? Eğer peygamber olsaydı gökyüzünü pırıl pırıl yapardı. Suyun üzerinde yürüdü mü? Hastaları iyileştirdi mi? Göz önünden kaybolabiliyor mu? Nerede mucizeler ey Cafer?
Bu doğru. Allah peygamberlerine mucizeler yaratma kudreti vermiştir. Biz kullarına bir işarettir bu.
Hazreti Muhammed'in mucizesi Kur'an-ı Kerim'dir.
Bir kitap. Okuma yazma bilmeyen birinin yazdığı, Allah'a atfettiği bir kitap. Sanırım onları yeterince dinlediniz.
Ben mucizelere inanırım. İsa'nın havarilerinin başına ateşten yapılmış diller koydu Allah. Daha önce bilmedikleri dilleri konuşup anlasınlar diye. Ama ne yazık ki zamanımızda böyle mucizeler yok artık. Size son bir şans daha. Bundan başka delilleriniz var mı? Sizi yeterince dinledim. Anlattıklarınız saçma.
Mekke'de cezalandırılıp eziyet çektiğimiz zaman Hazreti Muhammed Habeşistan'a gidin dedi. Adil kralın ülkesidir. Orada kimseye haksızlık yapılmaz.
Hak etmeseler cezalandırılmazlardı. Onlar isyan ettiler.
Peygamberiniz niye yolladı sizi bana?
Çünkü siz de bizim gibi tek bir Allah'ın kitabına inanıyorsunuz. İçinizdeki Allah korkusunun bizi koruyacağından emindim.
Bunlarla konuşmak, çölde su aramak gibi bir şey.
Onları sonuna kadar dinlemek zorundayım. Benim için bir görev oldu bu. Devam edin.
Yıllarca taştan, tahtadan oyduğumuz putlara taptık. İlahlarımızı kendimiz yarattık. Allah'ın varlığından habersiz yaşadık. Kanunlarımızı insanlar yapıyordu. Allah'tan gelen hiçbir şey yoktu. Zenginler fakirleri unutmuştu. Acıma duygusu bilinmiyordu. Düşene kimse el uzatmıyordu.
Allah bizi bunun gibilerin elinden kurtaracak birini seçti. Ona yapması gerekeni öğretti, bize gönderdi. Hazreti Muhammed'e inanıyoruz. Allah'ın elçisi olarak kabul ediyoruz.
Dinimize daha fazla dil uzatılmasına tahammül edemeyeceğim. Biz eski bir uygarlığız. Tanrılarımızdan taş ve tahtadan putlar diye söz etmek cahilliktir. Bizim taptığımız şey bir şekil değil, o şekil içinde yaşayan bir ruhtur.
Senin anladığını bütün ibadet edenler anlamaz ya Amr. Bilmek istiyorum, dininiz neyi emrediyor?
Allah'a inanmayı, yalan söylememeyi, zina etmemeyi, harama eli uzatmamayı, zulüm etmemeyi, komşularımızı kendimiz kadar sevmeyi, yardım etmeyi, bazen bir tebessüm bile bir yardım sayılır diyor. Kadınlara kötü davranmamayı, yetimlere bakmayı emrediyor. Tahtadan taştan oyulmuş tanrılardan hayır gelmeyeceğini söylüyor.
Teşekkür ederim. Şimdi de kadınlar için düşündüklerini anlatsınlar.
Allah kadını erkeğe eş olsun diye yaratmıştır. Erkekten farklıdır ama onunla eşittir.
Eşit mi? Kadınları satın alırız, yedirir, giydirir, kullanır, sonra da başımızdan atarız. Hiç kadınla erkek eşit olabilir mi?
Allah insanı bir kadın ve bir erkekten yarattı. Amr, seni karnında taşıyan anana olan saygın bütün kadınlara yansımalı.
Onun bir tek Allah'ından bu kadar güzel sözler çıkarken sizin üç yüz tanrınızın dili mi tutuldu?
Allah daha önce de konuştu insanlarla. İbrahim, Musa, Zekeriya, Yahya ve İsa. Şimdi de Hazreti Muhammed'i seçti. Biz peygamberler arasında ayrım yapmayız.
Bu isimleri kimden öğrendin?
Kur'an'dan, Muhammed'e inen Kur'an'dan.
Muhammed'i çocukluğundan beri tanırım. Koyunlara bakan bir yetimdi.
Ne çıkar bundan? İsa da marangozdu. İsa'nın sözleriyle sizin Muhammed'in sözleri aynı lambadan yayılan iki ışık gibi.
Hayır, yalan söylüyor. İsa'yı inkar ederler. Üç tanrıya taptığınızı söyler. Baba, oğul ve kutsal ruh.
İsa için neler düşünüyorsunuz söylesene.
Allah'ın oğlu değildir diyorlar. İsa Allah'ın oğlu olamazmış.
İsa'yı konuşun, İsa'yı anlatın bana.
Peygamberimizden öğrendiklerimizi tekrarlayabiliriz. Allah kutsal ruhunu Meryem adlı bakirenin rahmine düşürmüş. O da Allah'ın peygamberi olan İsa'yı doğurmuş.
O halde onlara İsa'nın doğumunu sorun.
Sizin mucizeniz olan Kur'an-ı Kerim İsa'nın doğuşunu nasıl anlatıyor?
Kelime, kelime tekrarlamamı ister misiniz?
Söyle bakalım. Bütün bildiklerini.
Bismillahirrahmanirrahim. Kitapta Meryem'i de an. Bir zaman o ailesinden ayrılıp doğu yönünde bir yere çekilmişti. Onlarla kendi arasına bir perde çekmişti. Biz de ruhumuzu ona gönderdik. Ona düzgün bir insan gibi göründü. Dedi ki, ben senden çok esirgeyen Allah'a sığınırım eğer korkuyorsan. Ben sadece Rabbimin elçisiyim dedi. Sana tertemiz bir erkek çocuk hediye edeyim diye geldim. Dedi ki, benim nasıl oğlum olur, bana bir insan dokunmadı ve ben bir kahpe de değilim. Ruh öyledir dedi, Rabbin olana kolaydır dedi. Onu insanlara bir mucize ve bizden bir rahmet kılmak için yapacağız dedi. Ve iş olup bitti. Sadakallahülazim.
Sizinle aramızda büyük bir fark yok. Ancak şu çizgi kadar. Ya Amr, önüme altından dağlar yığsan teslim etmem onları. Ülkemde dilediğiniz kadar kalabilirsiniz. Barış içinde yaşayacaksınız. Allah'ın rızkı hiçbir zaman üzerinizden eksik olmasın.